Eğer cesursan amacına ulaşırsın diyor Franz Kafka Milena'ya mektuplarında. Zaten ortada bir amaç varsa başarı için hiçbir sınır yoktur. Başarmak istediğin her neyse tüm zorluklara rağmen dimdik ayakta durabilmek insanı daha bir güçlü kılar. Ki asıl o zaman verdiğin mücadele sonrası kazanmak daha bir tatlı olur. İşin sonunda her zaman kazanırsınız diyemem. Ancak bazen kaybederken bile kazanırsınız. İşte şimdi sizlere bombaların arasında hayata tutunmuş, amacına ulaşmak için çıkan zorluklara boyun eğmemiş, istenilen her şeyin mümkün kılınabileceğini gösteren bir hikaye anlatacağız. Bizim için golcü teriminin karşılığı, Bosnalılar içinse elmas kadar kıymetli biri. Edin Dzeko. Kurşunların, bombaların arasında geçen bir çocukluktan Bundesliga'da, Serie A'da, Premier Lig'de hatta belki de Süper Lig'de tarih yazmaya kadar giden bir serüven onunki. Biliyor musunuz? Belki de dünya üzerinde Edin Dzeko'yu tanımıyor olabilirdik. Yani tanırdık belki ama futbolcu olarak bilmez ya da bu derece dünyaca tanınmış biri olur muydu? Sanmıyorum. Gelin böyle söylememin sebebini açıklayayım. Ekranda gördüğünüz kadın Belma Dzeko, Edin Dzeko'nun annesi. Zelezniçar altyapısında oynayan Edin 9 yaşındayken bir gün saldırı altındaki Saraybosna'da idmana gitmek istedi. Annesi Belma, sanıyorum ki annelik içgüdüsünden dolayı oğlunun idmana gitmesini istemedi. İdman sahasına bomba düştü ve düşen bomba Edin'in yakın arkadaşlarından birinin ölümüne neden olurken diğeri ise sakat kaldı. Peki bir futbol sahasına nasıl bomba düşebiliyordu? Gelin o dönemin kuşatma altındaki Saraybosna kentine kısa bir yolculuk yapalım. 1425 gün ile modern savaş tarihinin en uzun kuşatmasını yaşayan Saraybosna'da Çetnikler dünyanın dört bin yanından 20-40 bin dolar ödeme yapan turistlere tepelerden sniperlarla sivil halka ateş etme hakkı tanıyordu. Saraybosna gerçek bir poligon gibiydi. İnsanlar hayata tutunmak için her gün sokaklarda keskin nişancı atışlarından kaçmaya çalışarak canları pahasına işlerine gidip geliyordu. Hatta çoğu gidemiyordu. İşte Edin böyle bir ortamda ve savaşın en sert yaşandığı Grbavica mahallesinde futbolla hayata tutunmaya çalıştı. Eski futbolcu olan babası Mithat, oğlu için en doğru yolları izlemek adına hassas şekilde davranıyordu. Savaş şartlarında onu antrenmanlara götürmeyi ihmal etmedi. 1986 doğumlu Edin Dzeko, 92'den 95'e kadar uzanan Bosna Bağımsızlık Savaşı'nın ortasında bir çocukluk yaşadı. Daha doğrusu yaşayamadı. Zaten o da savaş dolayısıyla bir çocukluğunun olmadığını ifade ederek ailesinin her şartta yanında olduğunu ve bazen yiyecek yemeklerinin bile olmadığını söylüyor. Çocukken tam anlamıyla yaşam mücadelesi veren Edin Dzeko, futbol dünyasının en ünlü isimlerinden biri haline geldi. Şimdilerde Fenerbahçe forması giyen Edin Dzeko, transfer gerçekleşmeden önce pek çokları tarafından eleştirilmişti 37 yaşında olduğu için.
Onunla ilgili eleştirilere sahada layığıyla cevap verdiğine eminiz. Ancak isterseniz kimler Edin Dzeko hakkında neler söylemiş bir bakalım. İtalyan eski futbolcu Walter Sabatini Dzeko'ya hayran biri. Dzeko Inter'de oynarken kulübün sözleşmeyi uzatmayı iki kez düşünmesine gerek olmadığını belirterek ben ona ömür boyu sözleşme veririm ifadelerinden de ne kadar beğendiğini tahmin edebilirsiniz. Sabatini bulmaca çözer gibi top oynadığını ekleyerek mükemmel bir oyun anlayışı olduğunun da altını çiziyor. Inter'deki hocası Pirlo da genç oyuncular için gerçek bir örnek olduğundan bahsediyor. O zamanlar 36 yaşında olan Dzeko için hala genç bir adam gibi oynuyor yorumunda bulunmuştu. Katılmamak elde değil çünkü Fenerbahçe'ye gelmeden önceki sezonda Inter formasıyla 2022-2023 sezonunda toplam 52 maça çıktı Dzeko. Hakkında söylenilenler sizce de doğru değil mi? Yorumu size bırakıyoruz. Çek Ligi'nden Bundesliga'ya, Premier Lig'den Serie A'ya uzanan bir yolculuk onunki. Hafife almamak gerek çünkü 50 gol barajını en iyi 3 ligde de aşmış biri. Yaptıklarının ve yapabileceklerinin farkında olan Dzeko bunu şu sözlerle ifade ediyor. Her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım. Bu bazen sonuç için yeterli olur, bazen de olmaz. Ama ben pes etmek nedir bilmem ve etmeyeceğim. Etmez çünkü o bir savaş çocuğu. Peki böyle bir geçmişi olan birinin yardımsever olmaması mümkün mü? Dzeko, futbolcu kimliğinin yanında aynı zamanda bir UNICEF elçisi. Bosna Hersek'te birçok kuruluşa ve kişiye yardım ediyor. Her zaman ne diyoruz? Futbol, futboldan çok daha fazlası.